Hepinize yeni bir videodan daha merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ben Ebru. Aralık videolarına artık son günler kaldı. Bugün annemlerle şimdi sabahtan bir işimiz var. Onları hemen halledeceğim. Sonra eve geleceğim. Dışarıda bir şeyler çekmem herhalde. Sonra belki Batu ile bir şeyler yaparız. Akışa göre artık bugün cumartesi, belki de evde takılırız. Çünkü hafta içi çok böyle yoruluyoruz, yoğun çalışıyoruz. Hafta sonunda böyle dinlenelim istiyoruz bazen. Full dizi izleyelim falan istiyoruz. Belki öyle yaparız, belki de çıkarız. Hava biraz rüzgarlı ve kötü ama çıkacağım. Öyle bugün de benimlesiniz. Hadi bakalım, ben şimdi çıkıyorum hemen. İşlerimizi hallettik. Benzin alıyoruz. Size bir şöyle durum güncellemesi yapayım dedim. Akşam oldu. Şu an video yayınlıyorum. <laughs> Arabada babam benzini halletmeye gitti.
Merhaba.
Bir yemek yiyeceğiz. Sonra eve döneceğim. Birazcık işler uzayınca açamadım size kamerayı. Öyle ona haber vereyim dedim. Yusuf'a gidiyoruz. Bir döner yiyeceğiz. Yusuf'un döneri çok güzel. Selvey'deki. Selvey'dekinde döner var. Yani İzmir'dekiler biliyordur zaten. Şu anda Selvey'deyiz. Öyle bir yemek yiyeceğiz. Sonra da eve döneceğim. Kapağı falan Batu'ya söyledim. İnşallah ayarlayabilir. <laughs> Bu kadar uzayacağını bilmediğim için şey yapmıştım. Dönüşte hallederim demiştim ama şu an bayağı uzadığı için.
Bizim sayemizde bizim biraz işlerimiz vardı.
<laughs> Uzadı biraz.
Kızım da bize eşlik etti. Teşekkür ederiz.
Nasıl ya, ne olacak? Batu şimdi halledecek, halledemezse birazcık gecikmeli yayınlarım. Ama gecikmeli yayınlamak istemiyorum. Batu'ya şöyle bir tarif edeceğim. Umarım halledebilir. Halleder diye düşünüyorum. Bakalım artık.
Emri vaki emir. Yardım edecek hep.
Allah halleder diye düşünüyorum. İnşallah halleder.
<laughs> İnşallah.
Öyle. Size de gidince çekerim birazdan. Görüşürüz. Bakın şimdi döner. Buranın böyle bayağı güzel. Burası da bu şekilde çok lezzetli ve bilenler belki bilir, hani uygun fiyatlı normale göre. Bu şekilde mesela yanında salata geliyor. Yoğurt söyledik. Ekstra annemler çorba söyledi. Bir de içli köfte söyledik.
İçli köfte.
Manzarası da şu an kapalı ama gündüz çok güzel oluyor burası. İzmir manzaralı oluyor. Şimdi biraz hava kararıyor tabii. Aa, nar ekşisinde. Nar ekşisiz bir salata asla düşünemiyorum valla. En güzelleştiren şey bu ve limon. İçli köfte de böyle. Ben demek ki limon şeyimi babamdan almışım. Gerçi sen de bana hamileyken limon sıkıp sıkıp yiyormuşsun ya.
Ay evet ya.
Ekmeğe bandırıp bandırıp limon yiyormuş.
Böyle çorba kasesiyle beş altı tane limon, onun içine ekmek bandırırdım da Ebru'cum.
Şimdi olsa limon hiç yiyemezsin ama şu an. İşte hamileyken öyle oluyor demek ki.
Evet yiyemem. Aynen öyle.
Abi de de tatlıcıların önünden geçemezdim ben yani.
Öyle.
Üç tane tatlıcının hepsine girerdik yani, düşün artık. Hepsine girerdik.
Biz şimdi yiyelim. Böyle size de çekmek istedim. Yine bir mekan önerisi. Uygun fiyatlı mekan önerisi. Batu yok şu an. Batu'ya paket yaptırıyorum. O da dönünce artık yiyecek. Ay, kusura bakma. Yapacak bir şey yok. <laughs> Şu an aile vakti. Selam. Selam. Ben geldim ya. Ben geldim. Ben sizi almaya geldim. Bize gidiyoruz hadi.
Bak tatlım bir gelsene.
Bizim eve gidiyoruz. Bizim eve gidiyoruz aşkım. Büyük ısrarlar sonucu Şilaları alıp bize gidiyoruz arkadaşlar. Annemleri ikna ettim. Dedim ki yeni kahve makinemde size bir kahve yapmak istiyorum dedim. Zaten şu an hani onlar beni alıp bıraktığı için nasıl olsa bize gelecektik. Ben dedim ki Şilaları da alalım. Çünkü Şilaların yemek yeme zamanı geldi. Annemler de onu bahane edip Şilalar evde falan demesin diye orada bir uyanıklık yaptım. Dedim Şilaları da alalım. Şilaları yemek yedirelim, bize gidelim. Şilalar da yalnız kalmasın dedim. Bize gelecekler. İlk defa bizim eve gelecekler şimdi Şilalar.
Yiyeceğim şimdi, mama yemeği indiler. Babam onlara yemek verecek. Sonra alacağız. Bize gidiyoruz. Size de haber vermek istedim. Bir kahve yaparım. Sonra annemler gider. Sonra biz Batu'yla birlikte film izleriz artık. Bugün evde böyle geçti. Yani daha doğrusu ben dışarıda geçti biraz. Batu evde. Onun da işleri var. Bir piyasalarla ilgileniyor şu an. Şu coinlerle alakalı bir şeyler olmuş galiba. Onları hallediyor. Ben bugün off gün. Geziyorum. Kocayı evde bıraktım, geziyorum. Odama geldim. Benim çocukluk videolarımın olduğu kutuyu annem bulamamıştı. Burada olduğunu düşünmemiş herhalde. Ben direkt şu an elimle koymuş gibi. Buldum, evet bu anne. Ay çok üzülmüştüm kayboldu diye.
Ama Ebru'cum sen bana dedin ki bana şurada dedim, ben de onları indirdim şurada dedi.
Bak. Evet, ayakkabı kutusunda bak bu.
Ayakkabı kutusu, ben şunları ay çok seviyorum.
Bak. Tada! Arkadaşlar bu arada şu an benim bütün bebeklik videolarımın olduğu böyle kasetlerim var. Ve bunları nerede çevirebilirim bilmiyorum. Bilenler varsa bana yazabilir mi? Bir böyle büyük büyük kasetler var. Çünkü bunlar bayağı artık eski. Disk de değil bunlar, bildiğiniz kaset. Şöyle kasetler. Lütfen hani böyle bir tanıdığı olan, birisi olan varsa bana yazarsa bunlar, çünkü artık benim çocukluk anılarımın oldu ve hiç daha izlemedim bunları. Bir de şöyle küçük küçük kasetler var. Hani bunları, bunlar biraz daha yeni ama şunlar çok eskiler. Bunlar doğduğum zamanın bebeklik videolarım. Hatta bunları çevirirsem sizinle de böyle güzel bir video paylaşmak istiyorum. Yani bilen varsa lütfen yorumlara yazsın. Böyle sizden bilenler oluyor, mutlaka yardımcı olacaklar oluyor. Oradan size teşekkür ederim. <laughs> Şurada bir hazine buldum şu an. Physicians Formula'nın hiç açmadığım argan yağlı şu dudak kremi. Bunları unutmuşum. Bayağıdır duruyor. Ya bunlardan istediğin var mı anne ya?
Hazine buldu. Ay ben ben biliyorsun yani.
Bak mesela şu çok güzel.
Tamam sen kullan onu.
Bayağı güzel. Bunu far olarak da kullanabilirsin.
Aha.
Şunu çok seviyordun sen.
Ondan bende aşağıda var.
Var mı?
Evet var, bak gösteririm sana.
Evet, bu çok, bu argan yağ dudağı besliyor ve çok güzel bir renk veriyor.
Sana olur, ben ruju sigara içerken gidiyor.
Evet. Hiç sevmediğim bunlar. Neyse kullanırız belki bir şeyde dursun. İnceltirim ben bunu. Bunları alayım o zaman ya anne.
Öyle alıver istersen, bunu atarsın.
Ya bunu almayayım işte, direkt poşete koyayım. Bunun içinde neler var?
O zaman poşet var mı? Dur şurada.
Ben bunları nasıl unutmuşum ya? Şu konsil bunları <laughs> bir de şunu unutmuşum. Bu bozulmayan kuru bir şey zaten. Şöyle bir meyve. Adını unuttum şu anda.
Pepino. Pepino.
Pepino değildi ya. Değişik böyle greyfurt gibi desem değil. Değişik böyle portakalgillerden bir şey. Çok vitaminli ve tok tutan, bayağı da sindirim sistemine falan faydalı olan bir şey. Evde ben bunun ismini bulup size söylerim.
Bence
Bakın size şimdi neyi göstereceğim. Annemler şu an benim odamı tamamen değiştirdiler. Böyle misafir odası gibi oldu burası. Onu göstereyim. Hani böyle biz gelirsek kalırız falan diye. Tamamen değişti odam şimdi bakın. Good old days. Size ne göstereceğim. Şimdi böyle girdik. Bakın. Biliyorsunuz benim şurada yatağım vardı. Tek kişilik. Şimdi böyle çift kişilik geldi. Aslında böyle daha güzel oldu. Keşke ben de böyle kullansaymışım dedim. Şunu birlikte yapmıştık. Eski vloglarımı izleyenlerin gözü yaşlı. <laughs> Ben de şu an bir duygulanmadım diye bunu birlikte bunu yapıştırmıştık. Duvar sticker'ı şunu kapatmıştık bakın. Şunu kapatmıştık. Burada benim yatağım vardı. Şuraya yastıklı kırlentlerimi koyuyordum. Sonra şu çalışma masam aynı duruyor. Şurada bir tane koltuğum vardı. Burada keyif köşesi yapıyorduk biliyorsunuz. Şuraları süslüyordum falan. Işıklandırıyordum. Şimdi şurası yatak kalkınca buraya geldi. Bu normalde şuradaydı. Halılar falan değişmiş komple. İşte bu buraya gelmiş. Bu aynı. Dolabımda birkaç parça kıyafetim daha var. Sonra şunu da birlikte yapmıştık biliyorsunuz. Bunu da birlikte yapmıştık, yapıştırmıştık. Ay bir duygulandım ya. Şimdi burası biliyorsunuz benim yatak odam. Ay şey yatak odam diyorum, banyo. Burada cilt bakımı yapıyorduk birlikte. Şu arka planda birlikte cilt bakımı yapıyorduk. Oda turu çekmemiştim size. Bakın şimdi çekmiş olayım. Burası aynı. Hiç değişen bir şey yok burada. Böyle. Şurada benim eşyalarım vardı. Buraları birlikte düzenliyorduk. Şurada bakım malzemelerim vardı. Şimdi hepsi tabii değişti. Bütün ojelerim burada kaldı. Aslında bir tane oje götürsem mi bilmiyorum. Bakın bütün oje malzemelerim, tırnak stickerlarım. Hepsi şu an burada. Bunlar da bozulacak ya. Kalıcı oje yaptırdım için bunları hiç kullanmıyorum. Bak annem kullanın diye bıraktım. Böyle. Şimdi aşağıda yeni misafir odası bir tane daha var. Onu da size göstereyim. Oda turu. Şimdi taşındım, oda turu yaptım size. Tamamen değişti tabii burası. Şurada teras vardı. Şimdi bir kat aşağı iniyorum. Annemin evin odası. Ve bir tane misafir odamız daha vardı. Bakın benim odam şu an buraya taşınmış durumda. Bakın. İşte benim odamdaydı. Burada koltuk keyfi yapıyorduk. Tabii rengini ben hep değiştireceğim, değiştireceğim deyip bir türlü değiştirememiştim. Bu benim koltuğum. Kırlentlerim. Şu kırlentlerden birkaç tane götürüp yılbaşı kırlenti alıp süsleme yapacağım biraz daha. Bakın böyle oldu burası. Burası da bence önceki haline göre daha güzel oldu. Renkler biraz tabii tam uyumlu değil ama olsun, güzel. Size de çekmek istedim. Şimdi benim evime gidiyoruz. Annemlere kahve yapacağım. Batu'yu da bir özledim, onu da bir göreyim. Şiraları da bize getiriyorum. İlk defa bize gelecekler. Siz de benimlesiniz.
Ha Ebru, şunlar çıktı o gün seninkilerin içinde şunlar.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Bak şunlar hem de ip. O zaman bunu al anneciğim.
Gofret çak. Hadi bize gidiyoruz. Hadi gelin. Hadi bize götürüyorum sizi. Hadi bakalım. Bakın şunların hepsi benim çocukluk fotoğraflarımın olduğu. Şunlar da şu değil de şu videoların olduğu.
Çocukluk burada.
Şunların hepsi de Batu'yla anılarımızın olduğu. Hepsini götürüyorum şu an. Şurada da yılbaşı için süsler falan var. Kutulara Batu'yla birlikte bakarız. Bütün anıların hepsi burada duruyor. Bir de bunları götürüyorum. Hadi gel, sen de geliyorsun. Yatma hiç, gel. Gel. Gitmeyeceğim diye yatıyor. Oy. Siz evde bekliyorsunuz ya. Sizi yerim ben ya.
Tatlım.
Siz de geleceksiniz Şila.
Ha?
Götüreceğim seni de. Seni de götüreceğim. Hadi gelin siz de. Gel. Gel kucağıma gel. Bak. Ay, ne yapıyorsun? Tamam hadi gel gidelim.
Kucağına koy da şey yapmasın.
Fındığım benim. Ha, fındık.
Ee, öne.
Hayır gel sen de.
Kucağına.
Dur ışığı kapatayım Ebru.
Gel seni de alacağım gel. Hoppa. Hadi gidiyoruz.
Onu bir al.
Gidiyoruz.
<laughs> Ablasına gidiyoruz bugün. <laughs> Bak bak Şila'ya bak.
Nereye gidiyoruz? Şila şimdi benim kucağıma gelmek istiyor.
Evet aynen öyle.
Oh, gidiyoruz. Aldık. Görev tamam.
E konuşsana.
Görev tamam. Şila ile gofreti aldım. Annemleri aldım. İkna ettim. Getiriyorum bize.
Ama yalnız e, lütfen Şila ile gofretimi sana bırakmayacağız. Çünkü sen yoksun, biz onlarla alışkınız. Sen de gittin. Bunlar da evden giderse biz yalnız ne yaparız?
Yok yok biliyorum. Hani bana çok annem bana çok soruyorlar mesela köpekleri neden yanına almıyorsun diyor da şimdi ben üniversitede bile annemlerle olduğum için bir anda onları da alırsam çok yalnızlık, bir anda bir boşluk olur evde, evde diye düşündüm.
Evet Tayyar'cığım, evde anormal bir boşlukluk olur.
Yok şu bebek.
Aynen öyle.
Seni ben yerim.
Babanın da sesini duyalım bir, babanın da.
Seni ben yerim. Geliyor. Ay Şila ne yapıyorsun?
Dur dur.
<laughs> Düştü.
Allah!
Ay Şila ya.
Anneciğim sana...
Şila nereye gidiyorsun kızım?
Şila ya acıttın, göbeğini acıttın.
Nereye gidiyorsun sen?
Göbeğini acıttın.
Bayağı uzun zamandır arabaya binmiyordu bunlar.
Evet Şila zaten panik atak kendisi bakın.
Şila değil.
Babası nereye gidiyor bunlar?
Yağmurda da böyle, arabada da böyle.
Bunlar ilk defa ab- ablasını ziyarete gidiyorlar dört aydır.
Evet. Gel camı açayım biraz, bakacak mısın? Gel.
Gidiyorlar değil mi?
<laughs> Arkadaki uslu uslu oturuyor bakıyorum. Hiç ses çıkmıyor.
Şila'ya bakın. Şila.
Öksürmesi. Hani soğuk nefes.
Kuzum.
Artık Ebru'cum kusura bakma da bebek gibi yani, bak bunların bebeğe nasıl üşümesin dersin ya, aynı bunlar da öyle işte.
Öyle. Şila.
Nereye gidiyorsun kızım?
Şila dışarıya bakıyor.
Merak ediyor dışarıyı.
Ay senin saçların uçuşunu yerim ya. Uçuşuyor saçları. Ay burnun buz gibi olmuş. İçeri gir hadi. Hadi gir içeri. Bayılıyor ya dışarı bakmayı.
Bunlar
Bize geldik.
İndir yine indir.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Gel gel. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz çocuklar. Gofret galiba susadı.
olabilir.
Bak yanında biz olunca hiç yabancılık çekmiyorlar. Başka bir yere bıraksaydık yabancılık çekerlerdi. Ay çizdim.
Bak köpekler sahibini sahiplenir.
Evet, kediler evi.
Kediler evi sahiplenir.
Bak. Beğendin mi?
İşte bak bebek de olsa bebek de böyle hareket veriyor işte eve.
Bak.
Gitti mi köpeklerin sesi sedası bir anda ev bomboş
Bak topları.
Ne yapıyorsun kız?
Kendilerini toparlasınlar
kalıyor böyle sessiz sedasız
Ne yapıyorsun?
inşallah seveceğiz.
kalıyor.
Nasılsın?
Evet işte ya.
Bu ne ya, bir sürü bir şey gelmiş yine. Bunlar ne? Ne aldı?
Şeyler bizim anı kutularını getirdim. Bir de benim çocukluk fotoğraflarımı ve videolarımı buldum, onları getirdim.
Ha, video çekeceğiz.
Bugün.
Falan filan da olabilir.
Ve mısır döküldü.
Ebru çünkü bizi hatırlıyorum ben okula bir götürmüştü onları.
Oh.
İnşallah onların içindedir.
İnşallah ya. Bakalım.
Gofret şu an cinsi gereği böyle kurt cinsinden geliyorlarmış. Pomerian cinsi. Şu an evin en soğuk yerini buldu. Camı açtık biz çünkü kapıyı açtık. Hava buz gibi ama ev yerden ısıtma olduğu için çok sıcak. Gofret de bayağı sıcakladı. Orada yatıyor.
Evet, o gofret burada kalamaz.
Ay yerini buldu. Seni yerim, kıyamam ya. Terasa çıktık. Onları da çıkardım hava alsınlar diye. Bayağı şey oldu ya bunlar. Koşun koş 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 koş.
Şile.
Baksana şurada.
Buraya hala bir köşe takımı alamadım bu arada. Size bildiğiniz ev turu yapmış gibi olduk ya. Aa, bu nereden düştü?
Ee, daha sonra ne o anne?
Bu ne ya?
O ne? Düşmedi, birisi koymuş.
Ben bayağıdır çıkmamışım buraya. <laughs> Şu an fark ettim. Aa, evi ne güzel süslemişler.
Ha, dışarıları falan.
Şıkır şıkır. Ne oldu? Sıkıldınız mı? İçeri mi gideceksiniz? Bekle Şila, bekle. Allah'ım sizi ben yerim ya. Hadi koş. Balkonum biraz pis olduğu için. Hadi geç bakalım. Çay da oldu.
Yusuf'un döneri de ne kadar lezzetli oluyor ya. Biraz yağlı oluyor ama çok lezzetli oluyor yani.
Ben de çok seviyorum.
Taş yapıyor.
Ama işte o da o
Bir o bir de bu bizim gittiğimiz bu İstinye'deki
Taş yapıyor ya.
Batu o lezzet katıyor işte ya.
ikisi. Sen çayı bunda mı içersin?
Ben şimdi içmeyeyim şeyi. Ben yemeği yiyeyim sonra içeyim.
Aa, iyi o zaman. Tamam.
Ya götürme onu, o da, o da içti, o da içti, orada
Ya Şileşim ya aşkım.
Kalacak mı bunlar burada?
içti o.
Ee, gidecekler.
Gördü yani orada, anladı orada
Şimdi
Hadi ya.
olduğunu.
alıştırmak için getirdim.
O içti, Şila içmedi.
Kalsaydı bir gün.
Şila içmedi işte, o da içti.
Evet, kalsalar çok güzel olur da.
Yarın bırakırız biz.
Olduğunu.
Tam böyle birkaç kere gelsinler gitsinler.
Onlar orada oynuyor.
Anneme alıştırayım.
Oh beni.
Kalsaydılar bugün sabah götürürdük.
Şila gel.
Şila kalsın bugün. Sabah getirelim biz onu.
İyi tamam öyle yapalım.
Gel.
Hem kah- kahvaltıya gelir.
Kalacak mı? Gel.
He.
Kahvaltıya aynen.
Kalır mısın? Kalır ya. Benim altın. Altın.
Hani gofrete bir şey diyemeyeceğim. Hararet basıyor hayvanı burada. Ya, en azından yer sıcak.
Çaylar. Ama bunları nasıl bağlayacağım ya içine?
E takacaksın içine anneciğim, şunu aç.
Diğerine.
Burada bir tane şeyini bulman lazım. Dişisini bulman lazım.
Ucu nerede? Alttan başladınız, üstten mi?
Hatırlamıyorum ki ya. Biz kafamıza göre yaptık. Şimdi bunu direkt prize taktım. Bunun normalde şurada bir kablosu var. Kablosu takıldığı zaman bir uzatabiliyorsunuz. Bir şey vardı ama şu an o herhalde bozuk, biraz çalışmıyor. Boş yerleri. Allah.
Masadan eksiliyor.
<laughs> Açamıyorum ya. Bu, bu düğüm oluyor.
Çok önemli değil bence. Arkalara fazla şey yapma. Arkalar daha çok önleri, önlerde, önlere döşe yani.
Evet bence değil mi? Şöyle at, şurada tutayım bunu.
Hayır, çay tabağı nerede?
O zaman balkonda kal.
Aa, Gofret abisinin yanında.
O adam
Ay burada gofret.
Yok yok, Şila Şila'yı pardon yanlış söyledim.
şeyden geliyor. Kendi markası da değil de böyle reklam
Baksana.
Gofret nerede diyorsun, böyle kafayı çeviriyor.
yüzü olduğu bir marka var. Ava mı? Avva mı?
Gofret acaba nerede?
Öyle bir şey.
Nasıl çeviriyor? Gofret nerede acaba Gofret?
Muazzam kıyafetler var ya.
Yani ben
Ay bunu
Ya bir de bunların kendisi...
buraya yani
Hı hı.
oldu herhalde değil mi?
çok güzel oldu.
Böyle üstü yoğun olsun.
Evet Ebru, bir tık da şeyin oraya e, yap istersen.
Bu çok mu karışık mı oldu şurası?
Ay canım hiç karışık değil. Niye karışık olsun? Işıklandırma. Ebru biraz da şu yıldızın oraya doğru döndürsen en tepeye, yıldız da görünür ışıktan.
Ön, ön tarafa sarkıtıyor.
Bu, bu ağacı bir daha toplayamayacağız biz.
Bence böyle kaldıralım biz bunu.
Aynen böyle bir yere koymak lazım bunu.
Yine aynen çıkarırız.
Bu arkadaydı.
Şu an biraz boş aslında. Aralara bir de kurdele getirsem daha şey
Çam vardı vardı.
Yani
olacak da.
Evet kırmızı hani çok hafif olması lazım.
arılar serbest dolaşıyor değil mi?
Çok çok yeşil sarı işte, kırmızı işte kurdele.
Kırmızı değil, kurdele. E, öyle konsepti.
Önce Yamanlar'da alırken bir tanesi düşmüştü kovanların.
Şu an daha aydınlık. Bakalım ışığı kapatalım.
Kral Allah.
Bak.
Oldu mu? Arttı, fark etti mi? Artış oldu mu?
Arttı yani. Ya yine buralarda az gibi. Bence böyle kalabilir ya. Böyle kalsın.
Bence bu güzel.
Güzel.
yüz gramı
Otomatlardan bir liraya kahve alıyorduk.
Şimdi güzel bir kahve yapacağım.
Şimdi evde yaptık.
Şu kadar şurup koydum.
Kahve de güzel bir şey yani.
Biraz fazla bile koydum ama biraz tatlı olsun.
İnsan sabahleyin aç karnına bir kahve içiyor.
Geçen az koymuşum. Olmasını bekliyorum. Buraya yine krem brüle olan.
Sen kalkıyorum hemen geliyorum burada presliyorum.
Geçen sefer de bunu denemiştim.
Ben bir kahve yapıyorum kendime.
Bu sefer de bunu yapacağım. Bunu çok sevdim.
Önce onu içiyorum. Sonra geliyorum buraya cornflakes yiyorum.
Annemlere de bundan yapacağım. Şimdi şu ışıklar tamamı
Seni ayıyor.
Aynen.
yanacak.
Ayıltıyor yani.
Tüm ışıklar yandı.
Olsaydı onun yeri belliydi.
Şu latte macchiato'dan
Balkonda ben cam açık oturuyorum.
Yani ben senin yanına
yapacağım.
Balkonda.
Aa, ne oldu? Fail oldu bu.
Ya yani
Soğuk.
Niye böyle oldu?
sizinle alakalı.
Kapsülü basmayı unutmuşum.
İnsan yirmi beş derecelerden.
Benim hatam. Şimdi
Evet, kapatmadın tam
Oralarda
evet tam
kapsülü.
Ama o psikoloji bize var.
kapatmamışım kapağını video çekerken.
Siz bu şu an bu ev geldi.
Şimdi sütü yaptığı için direkt olarak
Şu an sen şey yaptın. Sütlü bir kahve yaptın. Üstüne espresso shot atacaksın.
evet. Tamam.
Starbucks mantığı. Bas espresso.
O zaman espresso yapalım.
Şey, diğer lungo'yu yapsaydı.
Tada arkasındaki suyu var mı ya?
Hı?
Kontrol et.
Suyu bitti. Bit.
Evet tam ayarında. Evet aynı yapmışız.
Suyu bitti. Bir dakika sonra trollüyorum beni.
Sonra ben de ciddi ciddi dinliyorum. Hani beni, beni bile kandırıyor, insanları kandıracak.
Ama e, Batu'ya şeyde babana da öyle dedi yani hakikaten aa falan.
Trollüyor. Aynen.
Ama
Batu babama diyor ki şu... Allah.
olsun.
Annemlere şu Roma kahvesini deneyeceğiz. Adı da Espressone Italiano. Italiana. Bu biraz sert bir kahveymiş. İtalyan kahvesi. Yani sert diye düşünüyorum. Çünkü espresso veya
Ristretto espresso'nun üçte, üçte ikisi oranında kahveyi direkt özüne alıyorsun.
daha şeyi değil mi? Yoğunu. Aynen. Babam da İtalya'da bir kahve içmiş. Hayatımda içtiğim en güzel kahveydi diyor. Bakalım bu da İtalya kahvesiymiş. Bakalım babama aynı tadı yaşatabilecek miyiz? Merak ediyorum. Espresso istediler. Espresso yapacağım. Şöyle benim bardaklarım var.
Yok, benimkisi lungo olacak.
Bu arada şu çift çidarlı espresso bardakların o kadar güzel ki. Çok şık ve eli yakmıyor böyle.
Yanma hadi ya, ben özel kekik koydum içine, yandı.
Bunun normal kupalarını da bardaklarını da kullanıyorum. Şu da diğeri eli falan yakmıyor. O kadar da şık duruyor ki en sevdiğim bardaklarım. Benimkileri linke eklerim size de bakarsınız. Şimdi şu açma tuşu sadece açılıp şey oluyor.
Evet.
Diğeri dokunmatikmiş bak.
Şile sen ne istiyorsun? Lungo?
Yapıyorum. Az önce şunu kapatmayı unutmuşum ya. İnşallah taşmaz.
Ha taşmaz.
<laughs> Tam ayarında değil mi?
Evet. Hatta az bile kaldı.
Aa, yarıda bile. Evet bu biraz daha büyükmüş.
Annene ötekisini yaparsan silme koyuyor.
Yok bitsin anneciğim, bir dur.
Bakın. Of, öyle bir güzel kokuyor ki size anlatamam.
Ay Tayyar çabuk soğutma. Oh bak bak Roma kahvesi.
Roma'dan kahve yaptım getirdim baba.
Gladyatörlerin içtiğiymiş bak.
Hadi bakalım. Oo bak işte benim bu İtalya'da içtiğime benziyor bak.
Heh.
Gerçekten mi? Ben dedim ki, babam dedim İtalyan kahvesini seviyor.
Espresso.
Dedim İtalyan kahvesi alayım.
Vallahi harika olmuş yani.
Dememiştim öyle ama şu an şansına.
Yok şekli falan her şeyi benziyor. Onlarınki yalnız öyle seramikteydi. Bizim kahve fincanları gibiydi.
Kahve fincanının küçükleri, evet, o espresso fincanlar oluyor böyle ama yeni çıkan stil de bu. Dörtlü bardak.
Sert mi? Nasıl?
İşte sert,
Bundan bir tane ristretto
Sert mi?
sert, çok sert ama çok da güzel.
çıkıyor mesela. Şile bir tane.
Sen bir bak tadına.
Afiyet olsun.
Tamam.
Bakayım.
Ha, küçüğü çıkıyor.
Ama sert kahve içenler için değil mi?
Normalde bunlar lungo ya. Hepsine demek
Oo, acı.
Ha.
şu demek oluyor.
Ama bu lungo değil.
Acı işte. Gerçek kahve böyle olur aslında.
Değil, espresso.
Ama değişik bir aroması var böyle.
Yok yok, yaptığınız lungo olmadı.
Hmm.
Sen bence bir tane espresso çıkardı o zaman bundan.
Ağızda değişik bir tat bırakıyor. Sen de içecek misin? Sana da yapayım mı?
Ay şeyde de bırakıyor.
Evet, şey, önünde
Damakta böyle e, yoğun, hani böyle az gibi görünüyor ama yani şunu şunu içen bir adam bayağı bir doyar yani.
Doyuruyor değil mi? Kahve isteğini lezzetli bir şekilde götürtüyor değil mi? Öyle su gibi değil, bayağı özlü.
Evet evet. Değil, yoğun, bayağı yoğun.
Evet yo.
Baksana simsiyah zaten. Rengine baksana.
Evet. <laughs>
Oh güzel kızım benim.
Benim için de, benim için
Şiloş.
Teşekkür ederim.
de.
Afiyet olsun.
Ebru'cum bir de benim için öpsün baban.
Ya bir de anne içinde öpeyim.
Benim için de öper misin? Oh!
Hadi ben öpeyim.
Oh!
Oy oy oy.
Ay.
Oh babasının kuzusu bu.
Süt almadın değil mi?
Babasının bebişi bu.
Gel sen de bana gel.
Bu kız bu kız küçükken hiç benim kucağımdan inmezdi. Denizden gelirdim ben. Üç gün benim kucağımdan inmezdi. Babasına çok düşkün bir kızdı.
Özlüyordum.
Yastıklarımı koklarmış. Yastıklarımı yıkadığı zaman annesine kızarmış. Niye babam kokuyordu yastıklarını yıkadın diye.
Ya evet, hatırlıyorum ben onları.
Kız çocuğu, kız çocuğu.
Çok seviyordum ama kokunu ya. Hala hala aynı kokuyorsun. Cidden çok böyle kokluyordum kokunu.
Kız, kız çocuğu, kız çocuğu bambaşka. Kız çocuğu böyle babacı oluyor biraz. Ben de çok şanslıyım yani.
Ya.
Böyle de tatlı böyle okuyacağım. Bom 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 bacakları vardı böyle.
Ay, yapayım.
Bence bak o zaman siz
Sen kıskançsın.
Ben bu bom bom
e, onu aşağıya yani bence.
Babam beni seviyor. <laughs> Kıskanma.
Bu da şu anda bizim kızımız bu oldu şimdi. Ebru Ebru evlenip gidince
Ya evet, pabucum dama atıldı.
Ha, bir daha üstüne şey çıkar.
benim kızım bu oldu. O da şimdi sıcakta böyle rahatsız oldu şimdi.
Peki lungo yapılırsa o çıkıyor.
Dili dışarıda. Ha?
Ya tontiş kuşuş.
Kuzum benim.
Yani şey gibi, çayın üstüne demleyip şey.
Ha? Esniyor bak ablası, uykusu gelmiş.
Ha, ha, ha.
Gel esneyelim hadi bak.
Esneyelim hadi bak. Hadi bak esne bak.
Şila'nın bir özelliği var. Ben esneyince o da esniyor.
Esne bakalım bir.
Bakın şimdi.
Esne bakalım bir.
Siz hangisini
Esne bakalım hadi.
Dur hadi.
Ben işte o senin dediğinden.
<laughs> Öpmeye çalışıyor. Bir şey bir şey var zannediyor. Bak böyle yap, böyle yap, bak böyle yap.
Bakın şimdi benim göz, gözünü kaçırıyor benden bak.
Böyle yap bakayım.
O da bu daha daha güzel.
<laughs> Oh.
<laughs> Esnettim.
İyi mi?
Esnettim.
İyi.
Gördünüz mü hani esneme bulaşıcıdır diyorlar.
Ama
Şila'ya bak şimdi yapayım yine esnemeye başlayacak bak.
işte birdeyken falan o başka falan almıştı
Şu an yapmıyor. <laughs>
Geçen sefer yaptırmıştın ama sen ona.
o Malezya. Türkiye'de
Ha,
Şile'ye ben böyle var ya arka arkaya beş kere
almadı. Almanya'da kaç senedir var.
Bir şey çok böyle hani biraz daha şey
esnettiğimi biliyorum ya. Şile var ya o kadar böyle aramızda değişik bir
hadi uyuyalım gel.
bir insan bir şeyin doğasını sever ya.
bağ var ki böyle esnerken ben o da karşımda gözünü falan kaçırıyor yani esnememek için artık.
Doğa gibi bir şey O hoşuma gidiyor biraz da onun için.
Oy kuzum
Bir kere böyle beş kere
Oraya onun farklı
benim ya Rabbim,
arka arkaya esnettim.
Ha.
Sonra artık gözüme bakmıyordu, böyle kafasını
güzel kızım benim benim.
Hayatı hızlı olan ve zamanı olan insanlar için yani.
çeviriyordu falan. Öyle değişik bir hisli
Aynen öyle.
Kız bu,
bir hayvan Şile.
Ama yalnız
Gofret öyle değil.
güzel kız bu.
Gofret, gofret
e, şöyle
Sen de arkaya bak.
şibek.
onlar elli lira, kırk lira falan.
Şebek hiç sevdirmez. Oy hiç sevdirmez.
E, Starbucks'ta
Böyle tutup mıncıklamak lazım onu. Bak kaçtı. Hemen kaçıyor. Hemen, hemen.
Evet, borcumuz ne kadar?
Yok şey çöpe attım ben onu.
Şak, çakmak kafe.
Borcumuz da kadar öyle.
yirmi üç liraya içiyormuş Batu Starbucks'ta onu.
Çakmak kafe.
Hı.
Şu kadarcık şey mi?
Evet.
Evet evet biraz.
Oo, burası daha pahalı olması lazım.
Bu şey kutuya attım çöpe istiyorsan ama hani en, en üstte istiyorsan göster.
Burası manzaralı falan böyle. Şimdi gece olduğu için göremiyorum.
Ha burada biraz daha fazla e, sen artık paşa gönlün bilir.
Onu çıkar.
Burada otuz otuz beş falan olabilir yani.
Artık pamuk eller cebe, artık sen bilirsin.
Annem annen lungo
Sütlü mü olacak annemki?
Dur dur video çekiyor.
istiyormuş.
Oo.
Evet, damadım mı yapıyor şimdi kahvemi benim?
Vallahi ben, ben yapıyorum işte yani ellerimle
Damattan anneye,
Ay ama olsun canım, tuşa basmak bile yani damadına kahve mi yapıyor şimdi?
tuşlara bastım.
Ee,
damadına. <laughs>
<laughs>
ama damadı kayınvalidesine ya şaşırttı.
Evet.
Aa, bu şu an aynısının değil mi?
Bu lungo. Baban e, Starbucks yap.
Starbucks yaptık ama anneme.
Annen öyle istedi.
Babama Starbucks yapmadık. He.
Annen, anne, baban şu şundan içti bak.
Evet, babam bunu çok beğendi, İtalyan şunu.
Hı hı.
Evet.
Anneme yaptığımız bu. Bunu Batu çok seviyor.
Evet, o da bitti.
Aklınızda olsun. Evet, bundan bir tane daha alacağız.
Son dört tane kaldı. Bundan, bu güzelmiş, bundan alırız. Bunu yazalım.
Bir de şu kaplardan alacağım.
Şimdi diğer, diğerlerine geçelim de bakalım ne şey.
Bunlar için kaplar alacağım.
Ee, teşekkür ediyorum tatlım.
Buyurun, afiyet olsun.
Oh.
Birazcık tabii bardak büyük olunca şey oldu.
Sen beğenecek misin?
Olsun, güzel oldu.
Evet.
Aa, köpüğü ne güzel.
Oh.
Güzel mi?
Acı mı?
Acı mı çok?
Peki hangisi?
Çok güzel, çok güzel.
Öteki mi bu?
Yok yok.
Öteki mi bu mu? <laughs> O daha acı değil mi?
O daha acı, öbürü acı. Öbürü acı ama bu, bunun da içimi çok keyifli yalnız.
Evet. Ben kendime yapacağım.
İyi o zaman. Hadi yap bakalım.
Şimdi ben latte macchiato yapıyorum. Latte macchiato'nun içine normalde espresso kadar koyuyor ama bu kahveden lungo çıkıyor. Yani bir miktar daha kahve var içinde. O yüzden bittikten sonra bir daha ristretto'ya basıyorum. Biraz daha özünü alıyor kahvenin. Yani bir buçuk shotlı gibi oluyor.
Zamanla daha da kendi tariflerimizi yaparız diye düşünüyorum.
Mesela flat white falan denemek lazım.
Evet, deneyeceğim onu.
Flat white cappuccino çok güzel yapıyor. Acayip lezzetli oluyor.
Yalnız bir şey diyeyim mi? Nespresso şu an bana sponsor olsa bu kadar anlatır, bu kadar överdim herhalde.
Yani ne istiyorsun?
Hediye, kapsül göndermek isterseniz hayır demem.
Evet, Nespresso.
Sayın Nespresso ailesi. <laughs> Seve seve kabul ederim yani.
Kim?
Bitti. Biz artık, ben bu videoyu artık burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Bence keyifli, güzel bir video oldu. Biraz da ailemle vakit geçireyim artık. Dolu dolu. Sizi de böyle ev hali çektim köpeklerimle birlikte. Ay, şu an çok mutluyum. Çok tatlılar ya. Onları o kadar özlüyorum ki anlatamam. Bu arada evden bütün anılarımızı, işte andaçlarımıza baktığımız onu birlerim.
Şeyler oldu.
Andaçlarımıza, anılarımıza bakıyoruz diye. Onların hepsini getirdim. Batu'nun bana verdiklerini de getirdim. Benim Batu'ya verdiklerim de var zaten Batu'da. Öyle vedalaşalım artık. Yarın görüşürüz. Beni ilk defa şu an bu videoyu izlediyseniz ve sevdiyseniz lütfen kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Videomu beğenmeyi ve bir sonraki videolarımı da kaçırmamak için bildirimlerinizi açmayı da unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Köpeklerimle veda edeceğiz. Bay bay.
Bye bye.
Gel bakalım gel. Vedalaşacağız. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın.
Gofret beğen de like de like.
Teşekkür ederiz. Like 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 like.
Patiyle like, patiyle like like.
Light so bright, they look into my soul and it sparks my life. Can I take you there? Can I take you there? Like it was the first time, do you remember? Can I take you there?